Tabii
Mesela Orbuk Barajı'nın, biz bunu defalarca dile getirdik ama Orbuk Barajı'nın bu tarafa aşırılması.
Gelecek Partisi Genel Merkez yöneticilerinin ziyaretinde konuşan Ziraat Odası Başkanı Mehmet Sayan, çiftçinin en büyük sorununun su olduğunu, bu sorunu çözebilmek için de bir an önce Obruk Barajı'ndan su getirilmesi gerektiğini ifade etti.
Mesela Orbuk Barajı'nın, biz bunu defalarca dile getirdik ama Orbuk Barajı'nın bu tarafa aşırılması.
Sayan, ilçelerde Alaca'da, Mecidözü'nde göletler yapıldığını ama Çorum merkezde kuyu vurmanın yasak olduğunu anlattı.
İlçelerde mesela Alaca'da, Mecidözü'nde falan buralarda göletler, şeyler yapıldı ama Çorum merkez olarak bizde kuyu vurmak yasak biliyorsunuz. Cazibeli suyumuz hiç yok. Bir tek güvendiğimiz, bizi en rahat edebilecek Orbuk Barajı. Oradan da bir sonuç alamadık. Sizin fikriniz ne mesela böyle tarımda? Ben şunu görebiliyorum şu anda. Birkaç yıl sonra buğday dahi sulamazsan buğday alamayacağına ben adım gibi eminim yani.
Aynen öyle.
Artık öyle şeye geldik. Çiftçinin can damarı su yani. Başka hiçbir şey yok yani.
Evet.
Tarım Politikaları Başkanı Ali Akmaz ise konuşmasında bir an önce ekolojiye göre tarıma geçilmesinin iyi olacağını, kullanılacak tohumun bölgenin şartlarına uyum sağlaması gerektiğini ifade etti.
Bir de Türkiye'nin temel sıkıntısı tarım ekolojiden uzaklaştı. Yani bölgesine uygun tohum, bölgesine uygun ürün üretilmiyor. Dolayısıyla ekolojiden uzak tarım üretilmiyor, gübre ister fazla maliyeti var. Mineral madde ister fazla maliyeti var.
Yağmurlu olmayan yerde yağmur isteyen şey yapar.
Şu anda yağmur da yağmayıverirse zaten karşılığını alamaz. Dolayısıyla Türkiye'nin temel sıkıntısı tekrar planlı, bölge ekolojisine uygun tohum, bölge ekolojisine uygun ürün, sulaksa kuraklığa uygun.
Ofis müdürüm ara da başkanım sizi bekliydi.
Anlatabildim mi? Sulaksa sulaklığa uygun.